Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme şrah sadri lil iman vel İslam. Allahümme bihakkı suretil ihlas ic'alna min ibadikel muhlisinel muhlisin. El evveli Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah ve huve bikulli şeyin alim. Bizleri yoktan var edip varlığından, rahmetinden haberdar eden, kalbimize, gönlümüze imanı, Kur'an'ı, İslam'ı nakşeden, bizleri Kur'an'la, imanla hidayet lütfeden Rabbimize hamdü sena ediyoruz. Alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri, gönüller sultanı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Güzel dinimiz İslam, bizleri dünya hayatında huzurlu ve mutlu bir hayatı yaşamayı bizlere istemektedir ve bizlerden o şekilde hedef koymamızı, huzurlu, mutlu, Rabbimizin razı olacağı bir hayatı yaşamayı bizlerden istemektedir değerli müminler. Kur'an-ı Kerim'in güzel dinimizin üzerinde ısrarla durduğu bir konu da aile kurumudur. En eski ama eskimez bir kurumdur aile. Aile hususunda Kur'an-ı Kerim, ailenin kuruluşu, ailenin huzuru, ailenin gayesi, çocuk, emzirme, ailenin huzurunun devam etmesinin şartları, hangi gayreti sarf etmemiz hususunda bizlere hep yol gösterir. Kur'an-ı Kerim'in muhtelif yerlerinde mufassal bir şekilde aile üzerinde durduğunu görürüz. Ayet-i kerimelerin bununla alakalı çok ayet-i kerimelerin olduğunu müşahede ederiz. Rum suresi yirmi birinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak bize aileyi sevgi, saygı, ülfet ve muhabbet ocağı olarak bizlere bildirir. Ayet-i kerime şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka leküm min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahu azim.
Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin cinsinizden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve muhabbet var etmesi Rabbimizin varlığının delillerindendir. Bunda düşünen kavimler için ibretler vardır buyuruyor Rabbimiz. Burada Cenab-ı Hak ailenin üç tane özelliğini bizlere bildirir. Aile huzur yeridir, huzur ocağıdır. Sekinet yeridir aile. İnsanın huzur bulacağı, sığınacağı en güven, güvenilir limandır. Hayatın kargaşasından, sıkıntısından, işlerin yoğunluğundan, stresinden bunaldığımızda e, sekinet, huzur, mutluluk yuvası ailelerimizdir, aile ocaklarımızdır. Birinci özelliği demek ki ailenin sekinet yeri olması, huzur mekanı olması. İkincisi aile, e, ailede sevgi vardır, muhabbet vardır. Karşılıksız eşler birbirini sever. E, çocuklarımızı karşılıksız severiz. Hiçbir ücret, hiçbir menfaat beklemeden severiz. Onları yarına hazırlarız. Onları vatana, millete faydalı olması için, Rabbimize güzel bir kul olması için onları hazırlarız, büyütürüz. Ufuklarını bu şekilde açarız. Aile sevgi yeridir. Eşimize, çocuklarımıza, büyüklerimize, anne babamıza, akrabalarımıza sevgimizi bir an olsun eksik etmediğimiz yerlerdir aile. Yine üçüncü özelliği ailede muhabbet vardır ve merhamet vardır. Yani eşler birbirine merhametle, şefkatle birbirine muamelede bulunur. Kırıcı, kaba davranışlardan uzak durur ve ailenin korunması için elinden gelen gayreti gösterir. Evet, aile sıcak bir yuvadır. Hayatın fırtınalarından korunmak için güvenilir bir limandır aile. Modern hayatın cazibesinden, günahlarından korunmak için bir kaledir. Eş ve ev sükunet yeridir, huzur mekanlarıdır. Kur'an-ı Kerim aile okuduğumuz surede, ayet-i kerimede, Rum suresi yirmi birinci ayet-i kerimede sükunet yeri olarak Rabbimiz bizlere aileyi tarif eder ve bu şekilde aileler olmamızı bizlerden ister, emreder değerli müminler. Hayatın zorluklarından bunaldığımızda sığınacağımız, rahatlayacağımız yer aile, ailemizdir, yuvalarımızdır. Rabbim yuvalarımızın neşesini, yuvalarımızın huzurunu bir an olsun üzerimizden, toplumumuzdan, ailelerimizden eksik eylemesin.
Kur'an ailenin pek çok faydasını bizlere zikretmiştir. Bunların başında iffetin muhafaza edilmesi gelir. Çünkü evlenmek gözü haramdan korur der sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İnsan iffetini muhafaza eder. Çünkü aileler nikahla kurulur. Nikah ağır bir sözleşmedir. Karşılıklı eşler birbirine söz verir. Sevgi, şefkat, sadakat üzerine aileyi kurarlar. Onun için aile iffeti korur. Aile neslin devamını sağlar. Sağlıklı, güzel nesillerin yetişmesine vesile olur aile. Ve huzur ve güven mekanlarıdır. Kur'an-ı Kerim ve güzel dinimiz İslam, ailenin üzerinde ısrarla durmasının bir sebebi de güçlü toplumlar, sağlıklı nesiller meydana getirmektir. Çünkü aile ne kadar güçlü olursa, aile ne kadar sağlam temeller üzerine kurulursa, toplum da o kadar sağlam temeller üzerinde yükselir. Toplum güçlü olur, kuvvetli olur, birlik beraberliğini muhafaza eder. Ama ailede çatırtamalar olursa, çatlamalar olursa, e, huzursuzluklar, geçimsizlikler olursa o zaman o topluma da yansır. Toplumun parçalanmasına, toplumun dağılmasına, zayıflamasına da vesile olur. Bunun için toplumun en küçük yapı taşı, özü, çekirdeği ailedir. Ailelerimiz inşallah Rabbimizin emirleriyle, güzel dinimizin bizlere tavsiyeleriyle sağlamlaşırsa, biraz sonra inşallah peygamberlerin hayatından örnekler vereceğiz. Onlardan alacağımız ibretlerle, kıssalarla inşallah e, güzelleşirse e, sağlam aileler inşallah meydana getirmiş oluruz. Evet değerli müminler, Kur'an-ı Kerim e, peygamber hayatlarından, kıssalarından bizlere örnekler sunar. Peygamberler de insanlardır. Yani peygamberler e, bizlere, e, onlar da aile içerisinde sıkıntılar olmuştur. Bazı olumlu e, aile modellerini görürüz. Bazen olumsuz aile modellerini de görürüz. Bazı peygamberin çocuklarının ve hanımlarının iman etmediklerini görürüz. E, peygamberler tebliğ yaptıkları halde o imana karşı çıkmışlar ve iman etmediklerini görürüz. Ama bazı peygamber ailelerinin ise peygamberlik görevine yardım ettiklerini, e, peygamberlerin yanında olduklarını, onlara destek olduklarını da müşahede ederiz.
Peygamberlerin ailelerinde olan davranışları bir aile içi durum olarak değerlendiremeyiz. Cenab-ı Hak bize peygamber kıssalarını örnek olması için, ibret olması için bizlere göndermiştir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak sevgili peygamberimiz bize tarif ederken şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ كَانَ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ ila ahir ayet. Allah'ın Resulü'nde sizin için en güzel örnek vardır. O üsve-i hasenedir buyurur. Allah'a inanan, ahirete inanan için Allah'ın Resulü'nde en güzel örnek vardır. Sevgili Peygamberimize baktığımız zaman ailesinde huzuru, sekineti görürüz, mutluluğu görürüz. Birbirine dayanışmayı, destek olmayı görürüz. Zor zamanlarda peygamber hanımlarının sevgili Peygamberimizin yanında olduklarını desteklediğini görürüz. İlk iman eden hanım sahabelerin sevgili Peygamberimizin hanımı olduğunu görürüz. Hazreti Hatice annemizi görürüz. Hudeybiye'ye bakarız. Ee, Ümmü Seleme annemizin sevgili Peygamberimizin yanında olduğunu, onunla danıştığını, istişare ettiğini müşahede ederiz. Evet değerli müminler, sevgili Peygamberimiz bizler için en güzel örnektir. O üsve-i hasenedir, en güzel babadır, en güzel e, akrabadır, en güzel yardım, yardım edendir. Bizler için en güzel dededir. Her haliyle, her davranışıyla bizler için güzel örnek olmuştur. İlk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'a baktığımız zaman Cenab-ı Hak ilk insanı, atamızı yarattığımız, yarattığı zaman yalnız bırakmamıştır. Ve ona arkadaş olarak, yoldaş olarak, hayat arkadaşı olarak Hazreti Havva annemizi yarattığını görürüz. Demek ki insan dünyada yalnız kalamaz. Derdini, sıkıntısını paylaşacağı, üzüntüsünü, kederini paylaşacağı bir arkadaşı olması gerekir. İşte evlilik bunu tespit eder, bunu yerine getirir. Aile yuvaları bu işlevi en güzel şekilde görür değerli müminler. Evet, e, Hazreti Adem ve Havva aleyhisselam e, cennette yaratıldıkları zaman Cenab-ı Hak bir ağacın meyvesini yemeyi onlara yasak kılmıştı. Ama şeytan e, onları kandırdı ve o ağacın meyvesini yediler ve cennete gönderildiler. Dünyaya gönderildiler. Dünyaya geldikten sonra Rabbimizin rahmetinden ümidini kesmediler ve e, ikisi beraber Rabbimiz, Rabbimize tevbe ettiler, yaptıklarından pişmanlıklarını ifade ettiler ve Rabbimize ilticada bulundular. Ve Cenab-ı Hak e, ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'ı ve Havva annemizi affetti ve bağışladı, mağfiretine nail eyledi. Evet değerli müminler, demek ki ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'da pişmanlığı görürüz ama Rabbimizin rahmetinden ümit kesmediklerini ve Rabbimize iltica ettiklerini, af dilediklerini müşahede ederiz. Hazreti Nuh ve Hazreti Lut'un ailesinde inkarı görürüz. Olumsuz bir aile modeli. Burada da bizler için ibretler var. Yani e, Hazreti Nuh Aleyhisselam ailesini tebliğ ediyor. İlk tebliğini ailesinden başlıyor. Ama e, yine Lut Aleyhisselam ailesini tebliğ ediyor. Peygamberler ve mâ aler rasulü illel belâg. Peygamberlerin görevi tebliğdir, anlatmaktır. En güzel şekilde vazifelerini yerine getirmişlerdir ama e, hidayet Cenab-ı Hak'tandır. E, o insan oğulları ve karısı adım atmamışlar, imandan uzak durmuşlardır. Nuh Aleyhisselam gemi yapıp yağmur yağmaya başlayınca, yerlerden sular fışkırmaya başlayınca e, gemi yükselmeye başladı. Ve gemi yükselirken dağa doğru, dağa doğru tırmanan bir e, oğlunu gördü Nuh Aleyhisselam ve ona şöyle seslendi. Ya büneyyerkem ma'ana ve la tekün ma'al kafirin. Ey yavrucuğum, gemiye bin, boğulan kafirlerden olma. Oğlu dedi ki ben dağın zirvesine, tepesine yükselirim, kurtulurum. Bu sel, yağmur bana bir şey yapamaz dedi. O konuşma olurken bir dalga geldi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu da boğulanlardan oldu. Evet değerli müminler, bizler de bu zamanda cazibedar günahlar insana hücum ediyor. Etrafımızda insan günahlarla maruz kalabiliyor. Evlatlarımız, nesillerimiz günahlara maruz kalabiliyor. Onları nasıl yetiştirmeliyiz? Onları o günahların içerisinde boğulmaktan nasıl kurtarabiliriz? Kur'an ve sünnetle, Kur'an ve sünnetle bağ, bağlarını güçlendirirsek, onları küçük yaştan itibaren Rabbimizin emirleriyle yetiştirirsek, cami sevgisiyle, ibadet aşkıyla, namazın aşkıyla, güzel ahlakla inşallah onları yetiştirirsek, bu zamanın cazibedar günahlarından inşallah kurtarmış oluruz değerli müminler. Evet, Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz anne babanın evladına bırakacağı en güzel miras, güzel terbiyedir, güzel ahlaktır diye bizlere hedef çizer. Onlara mal mülk bırakmaktan ziyade daha önemli bir hedefimiz nedir? Onlara güzel ahlakla e, yetiştirebilmek, güzel terbiyeyle, hayayla, edeple, sevgili Peygamberimizin o güzel ahlakıyla inşallah ahlaklandırabilirsek en güzel şekilde yetiştirmiş oluruz. Evet değerli müminler, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ailesine baktığımız zaman teslimiyeti görürüz. Kurban Bayramı'na yaklaşıyor. Ramazan Bayramı'nı eda ettik, Ramazan ayını. Bundan belki bir ay sonra inşallah Kurban Bayramı'nı eda edeceğiz. Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın e, oğlu İsmail Aleyhisselam'ın o teslimiyetini görürüz. Hacer annemizin teslimiyetini görürüz. Rabbimizin emrini yerine getirmek için boyun eğdiklerini, Semi'na ve eta'na, Ya Rabbi emirlerini iş, işittik, itaat etti dediklerini, o vaziyette olduklarını ne yaparız, görürüz, müşahede ederiz. Evet değerli müminler, onun için demek ki ailemizi, çoluk çocuğumuzu Rabbimizin emirlerine teslim olmuş, itaat eden olarak inşallah yetiştirmeliyiz. Hazreti Yakup, Yakup Aleyhisselam'ın ailesinde hasreti görürüz. Evlatlarında Yusuf Aleyhisselam'a karşı kıskançlık yüzünden, haset yüzünden, çekememezlik yüzünden ona zarar verdiklerini, kuyuya attıklarını görürüz değerli müminler. Evet, ama Yusuf Aleyhisselam da kardeşlerine karşı bir kin, bir düşmanlık olmadığını, beslemediğini, onları Mısır'da o kadar sıkıntılardan sonra, o kadar hapiste yattıktan sonra, o kadar köle, köle olarak satıldıktan sonra, o kadar sıkıntılar, sıkıntıların ardından Mısır'da Maliye Bakanı olunca kardeşleri ondan yardım istemeye geldiklerinde kardeşlerini affettiğini, affedici olduğunu görürüz, müşahede ederiz. Demek ki ailemizde bir yanlış davranış gördüğümüz zaman kardeşler arasında bir tutarsızlık, bir kıskançlık gördüğümüz zaman bunu en güzel şekilde inşallah telafi etmeye, düzeltmeye inşallah çalışmalıyız. Kardeşimizi pekiştirmeliyiz. Yanlış davranışları affedici inşallah, affedici olmalıyız değerli kardeşler. Evet, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ailesinde hicreti görürüz. Firavun'un zulmünden memleketlerini terk ettiklerini görürüz. Ama Cenab-ı Hakk'ın onlara yardımını, nusretini müşahede ederiz. Firavun'un Kızıldeniz'de boğulduğunu ama Musa Aleyhisselam'ın ailesinin ve ona ittiba edenlerin kurtulduğunu, Rabbimizin yardımını müşahede ederiz. Evet, Sevgili Peygamberimizde eşsiz bir huzur ve sekinet görürüz. Kur'an ahlakını müşahede ederiz sevgili Peygamberimizde. Hazreti Ayşe annemizden e, sahabe-i kiram efendilerimiz onun ahlakını soruyorlar, merak ediyorlar. Çünkü insanın ahlakı evinde daha çok belli olur. Belki dışarıda insan yapmacık hareketler sergileyebilir, gerçek yüzünü, kimliğini göstermeyebilir. Ama evinde insan e, gerçek yüzünü, kimliğini, gerçek karakterini gösterir. Hazreti Ayşe annemizden sevgili Peygamberimizin ahlakını soruyorlar. Ev halinde nasıldı? Ev içerisinde davranışları nasıldı? Şöyle buyuruyor. Siz hiç Kur'an-ı Kerim okuyor musunuz? Sevgili Peygamberimizin ahlakı Kur'an idi. Hulukuhul Kur'an'dı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ne bildirmişse, ne emretmişse onu tam yaşayan, bizlere en güzel örnek olan sevgili Peygamberimiz diye bildiriyor değerli müminler. Evet. Demek ki Kur'an-ı Kerim'deki e, aile, aile modellerini şöyle bir kıyaslarsak, olumlu ve güzel aile modellerinde aile bireylerinin imanlı olduğunu, ve o imanı yaşadığını, ibadetle o imanı kuvvetlendirdiğini, Rabbimizden korktuğunu ve Rabbimizin emirlerine boyun büktüğünü müşahede ediyoruz. Anne babanın evladına saygı duyduğunu ve hayırlı tavsiyelerde bulunduğunu görüyoruz. Doğacak çocuğun uhrevi hedeflerle istendiğini görüyoruz. İmran ailesine bakıyoruz. E, evladını Allah yolunda adamış ve namaz kılan, e, yine İbrahim Aleyhisselam'ın evlat, evladının namaz kılan olmasını, Rabbimize kul olarak olarak yetişmesini, böyle bir evlat olmasını istediğini görüyoruz. Demek ki evlatlarımızın, nesillerin, nesillerimizin de Rabbimizin yolunda güzel bir kul, güzel bir mümin, vatana, millete faydalı olarak yetişmesi için inşallah gayret sarf etmeliyiz. Hedefimiz bu olmalı. Kalp yumuşaklığı ve merhameti görürüz ailelerimizde. Yine aile bireylerinin e, iffetlerini koruduğunu, hayalarını, edeplerini, güzel ahlaklarını muhafaza ettiğini olumlu ailelerde ne yaparız? Müşahede ederiz. Kur'an bize bu güzel aileleri ne yapar? Örnek olarak verir değerli müminler. Kur'an-ı Kerim'deki olumsuz aile modellerinde Lut, Lut Aleyhisselam'ın karısı, Nuh Aleyhisselam'ın karısı ve oğlu, yine Tebbet suresinde Ebu Leheb ve karısını bizlere örnek verir. Daha birçok başka ayet-i kerimelerde vardır. Bunlarda aile bireylerinin küfür üzerine devam ettiğini, inkar üzerine devam ettiklerini ve günahta ısrar ettiklerini görürüz. Allah korkusundan ve takvadan uzak yaşadığını müşahede ederiz. Aile bireylerinin birbirlerini kıskandığını ve birbirlerine zarar verdiğini görürüz değerli müminler. Evet, son olarak Kur'an-ı Kerim'de e, Lokman Aleyhisselam'da Aleyhisselam'ın oğluna tavsiyelerini görürüz. Bizler de evlatlarımıza güzel tavsiyeler etmeliyiz, onları yetiştirmeliyiz. Acaba Lokman Aleyhisselam evladına hangi tavsiyelerde bulunmuş? E, tavsiyesine Lokman Aleyhisselam al, e, imandan başlar, inanç konularından başlar ve Allah'a şirk koşmamasını, şirkin büyük bir günah olduğunu söyler. Ve anne babasına iyi davranmasını, çünkü annesi onu zorlukla karnında taşımıştır. Onlara iyi davranmasını söyler. Ve bunun peşine yavrucuğum, yaptığın iyilik ve kötülük hardal tanesi ağırlığınca bir şey de olsa, bir kayanın içinde de bulunsa, göklerde ve yerde bulunsa Allah mutlaka onu getirir. Allah her şeyden haberdardır, Cenab-ı Hak bilmektedir diye hiçbir iyiliğin, hiçbir kötülüğün küçümsenmemesini, iyilikte ısrar etmeyi, iyiliklere kapı açmayı, iyiliklere koşmayı, kötülüklerden kaçmayı tavsiye eder. Yine in, insanlara yanak bükerek, kibirlenerek, yüz çevirerek kibirlenmemesini tavsiye eder. Çünkü Allah kibirlenenleri sevmez diye buyurur. Yine aynı şekilde yürüyüşünde tutumlu olmasını, ort- dengeli, güzel bir şekilde yürümesini, tutumlu olmasını ve sesini yükseltmemesini söyler. Çünkü seslerin en kötüsü eşek sesidir diye Lokman Aleyhisselam evladına nasihatlarda bulunur. Burada görüyoruz ki Lokman Aleyhisselam önce inanç ve itikat konularında evladına nasihatta bulunuyor. Daha sonra sosyal hayatla alakalı, güzel ahlakla alakalı konularda e, evladına nasihatta bulunduğunu görüyoruz. Yine namaz kılmasını Lokman, Lokman Aleyhisselam evladına emretmekte ve namazı devam etmesini tavsiye etmektedir değerli müminler. Evet, Rabbim inşallah bizleri, ailelerimizi, peygamberlerin güzel kıssalarından örnek almayı, olumlu aile modellerini hayatımıza yansıtmayı, olumsuz aile modellerinden ibret alıp o vaziyete düşmekten uzak durmayı, imanı gönüllerimize, kalbimize yerleştirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Sohbetimi Kur'an-ı Kerim'de geçen iki duayla bitirmek istiyorum. Birincisi, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi cealni muqimes salati min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. İbrahim Aleyhisselam evladına şöyle dua eder. Ya Rabbi, beni namaz kılanlardan eyle. Nesillerimi de namaza devam edenlerden eyle ya Rabbi ve duamı kabul eyle. Yine ikinci dua. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina gurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ya Rabbi, Bana göz aydınlığı olacak eşler ve çocuklar nasip eyle ve bizi takva sahiplerine önder kıl ya Rabbi. Rabbim inşallah e, ailelerimizi e, güzel eylesin. Rabbimizin emirlerine sarılanlardan, huzuru mutluluğu tadanlardan, sevgiyi, merhameti yaşatanlardan, güzel nesiller yetiştirenlerden eylesin. Rabbim birlik beraberliğimizi daim eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.